Uydu alıcısı marka modeline göre kanal arama veya kanal tarama menüsü seçilir. Kanal tarama menüsünde uydu tarama seçeneğinden TürkSat 42.0E seçilir. Tarama modu olarak tüm kanalları seçtikten sonra tarama başlatılır. Taramanın ardından kanal listesi otomatik güncellenir, onayınızla uydu alıcısına eklenir. Bu şekilde yapılacak taramanın üretim sırasında uydu alıcısının hafızasına yüklenen frekans listesine göre şekilleneceği unutulmamalıdır. Eski uydu alıcılarının hafızasında yer alan frekans listeleri güncel olmayabilir. Manuel kanal eklemede ise uydu alıcısının marka, model ve türüne bağlı olarak kanal ekleme, kanal arama, otomatik kanal arama, elle arama ya da manuel arama başlıklı menü seçilir. Eklemek istediğiniz yayının frekans, sembol oranı ve polarizasyon bilgisi girildiğinde seçilen kanal uydu alıcınıza eklenir.